Sen.
Ben mi?
Evet sen. Teksas'ı kim yaktı?
Tanrı şahit ben yakmadım.
Oğlum Teksas'ı kim yaktı diyorum.
Bütün papazlara sorabilirsiniz, ben yakmadım.
Müdür bey, o bir papaz çocuğu, ben yakmadım diyorsa yakmamıştır.
<laughs> Evet baby.
İlk rahibe kimdir? Rahibe Teresa. Söyleyin bakayım.
Rahibe Teresa.
Amerika hangi yılda keşfedildi?
1450.
Teksas bizim neyimiz?
Büyük annemiz.
Amerika'nın tek bitter başkanı kimdir?
Barack Obama.
Güzel. Aa, hoş geldiniz.
Sit down guys. Hadi size bir iki soru sorayım. You.
Mi?
Adın ne?
Rahibe Teresa.
Adın ne dedim?
Rahibe Teresa dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Rahibe Jonathan.
Kaç yaşındasın?
1453.
Sen kaç yaşındasın?
1453.
Teksas'ı kim yaktı?
He, büyük annem.
Evladım senin büyük annen kim?
Barack Obama.
Hepsini karıştırdım bitches bak. Teksas'ı yakan Rahibe Jonathan'dır. İlk Bitler Başkanı Barack Obama ve Rahibe Jonathan'la birlikte büyük anneni günde 1453 kere Vatikan'a götürüp kutsal suya